Deco Door markamızı bugünkü başarısına ulaştıran hikayenin temelleri aslında 1992 yılında atıldı. Yine o dönemde benzer bir sektör olan orman ürünleri ve hırdavat yapı market alanında hizmet veriyorduk. Bu alanda kazandığımız deneyim ve iyi müşteri ilişkilerimiz bizleri imalat sektöründeki ihtiyaçları karşılamaya yönlendirdi. Bu anlayışla 2005 yılında Deco Door markamızı kurduk. Membran kapak alanında proje tasarımı ve uygulaması yapmaya başladığımız marka bünyesinde bugüne dek her tasarımda şıklık, kalite, fonksiyonellik ve özgünlükten ödün vermeden müşterilerimizden tam not aldık. Yılların favori trendleriyle yenilikleri ve elbette ki teknoloji geliştirerek ilk adımdan teslimata kadar ve hatta teslimat sonrasında da nitelikli vizyonumuz doğrultusunda müşteri odaklı çalışmaya devam ediyoruz. Deco Door ailesi olarak gelişmiş makine parkurumuz, üstün ham madde tedariğimiz ve tecrübemizle bizleri tercih eden herkese doğru ürünü ve hizmeti sunuyoruz. Deco Door için önceliğimiz her zaman müşteriyle doğru empatiyi kurmak oldu. Bu doğrultuda başladığımız günden beri kaliteden taviz vermemek adına kendimizi sürekli geliştirdik. Sektörümüzde müşteriler açısından karşılaşılan en büyük sorunlardan biri aslında birçok markada zaman içerisinde ilk günkü ilginin, iyi ürünün veya hizmetin azalması. Biz buna asla izin vermeden yola devam ettik. Elbette ki belirli zamanlarda yaşadığımız ufak krizler var. Ancak bunlar hiçbir şekilde Deco Door imzasına ve bu markaya inananlara yansımadı. Aksine her olumsuzluktan daha güçlü, daha bilinçli ve daha sıkı çalışan bir ekip olarak çıkmayı başardık. Şuna inanıyoruz ki kaliteyi ve kurumsallığı müşteri odaklı tutarak sektörde öncül firmalardan olmaya devam edeceğiz. Bunların yanı sıra zaman yönetimi de bizler için öncelikli bir konu. Hem çalışanlarımız hem de müşterilerimiz için yaptığımız sözleşmelere, anlaştığımız protokollere tam anlamıyla bağlı kalıyor ve söz verdiğimiz zamanda ürünlerimizi teslim ediyoruz. Biz Deco Door'u alışveriş yapılan herhangi bir marka olarak asla görmedik. Müşterilerimiz ile uzun soluklu bir birliktelik inşa ettik. Bunların yanı sıra her yıl kuvvetli Ar-Ge çalışmalarımız ve müşterilerimizin istekleri doğrultusunda yeni model ve renk skalası ile yenilikçi bir firma olma özelliğimizi devam ettiriyoruz. Dekorasyonda kaliteye ulaşabilmek ve kişinin kendi talebi doğrultusunda üretim yaptırabilmesi en önemli noktadır. Üretimini yaptığımız ürünlerde kaliteden taviz vermeden kişinin kendi kullanım alanına yakışacak özel üretimler yapıyoruz. Özellikle kullanılan ham maddeler, kullanım süresinin uzunluğu, ürünün dayanıklılığı ve çeşitliliği müşterinin odak noktası. Biz yalnızca tasarım odaklı çalışmıyor, Deco Door'un sağlıklı, kullanışlı ve kolay eskimeyen bir ürün olmasına da özen gösteriyoruz. İnsanlar en rahat ettiği, en mutlu oldukları ortamlarda tüm detayları özenle seçerler. Deco Door ailesi olarak bizi tercih eden müşterilerimize deneyimli insan kaynağımız, teknolojik üretim hatlarımız, tasarımsal yetkinliğimiz ve sektörel deneyimlerimizle arzu ettikleri konfor alanlarını en ince detaylarına kadar inşa ediyoruz.
Daha önce de bahsettiğimiz üzere Deco Door tam anlamıyla müşteri odaklı bir firma. Bu yalnızca müşterilerimizin zevkleri doğrultusunda ürünler çıkarmak anlamına gelmiyor. Bugün bizim sektörümüz de dahil olmak üzere pek çok sektörde insanlar satış sonrası desteğin yetersizliğinden şikayetçi. Bizler ise bu konuda oldukça ciddi bir tutumluluk sergiliyoruz. Deco Door markası ile tanışan müşterilerimiz yıllar sonra dahi herhangi bir sorunla karşılaştığında bize ulaşabiliyor ve bizden gerekli desteği alabiliyor. Şu an hali hazırda 20 bin konut ve iş yerlerine misafir olan bir markayız. Yurt içerisinde 60 ilde bayi ve dünya genelinde 7 ülkeye ihracat yapan firma konumundayız. Kısa vadede tüm Türkiye'de bayi ağını genişletmek ve dünya çapında daha geniş ihracat alanına sahip olmak istiyoruz. Bunun için ilham veren fikirleri, etkileyici tasarımları, üstün kaliteyi, zarafeti, sağlamlığı, doğru ham maddeyi ve üst düzey müşteri ilişkilerini markamız ile buluşturmaya devam edeceğiz.